Hayırlı günler. Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Kurban olduğum Allah'ım, sabırlı, duayla bu günlerimiz geçecek inşallah. Ciğerim evde yalnız otururken otururken yesen o sanıyorsun, konuşsan o sanıyorsun. Bugün çiğ kö-, içli köfte yapacağım size. İnşallah siz de yaparsınız. İstediniz yavrularım, anca bugüneymiş kısmet inşallah. Sağlıklı, sabırlı, kurban olduğum Allah'ım. Şimdi malzemelerimi sayacağım size. Canlarım, şimdi içli köftemin malzemeleri. iki bardak bulgur, bir bardak irmik, bir bardak un, bir yumurta, tuzunu ilave edeceğim inşallah. Kadasını aldıklarım bulgurumu leğenime alıyorum. Bak bunlar bunun püf noktası. Ben sizlere kıyamıyorum çok yorulmayın diye. Bunların üstüne sıcak su gezdiriyorum. Yumuşuyor, hemen yoğruluyor. Bir su sıcak, çok kaynar değildi. Bir su bardağı kadar da suyunu ilave ettim. Şimdi bunu bekleteceğim yarım saat. İnşallah ilerleyen şeylerde göstereceğim canlarım size. iki bardak bulgur, köftelik bulgur, bir bardak irmik, bir bardak un, bir yumurta, bir tuz. Aşama aşama göstereceğim. Şimdi içinin malzemelerini sayıyorum. Yarım kilo kıyma. Yağsız olacak, bir de çift çektirin, diş diş olmasın köftenin içinde. iki adet soğan, tuz, kırmızı biberi, maydanozu, cevizi. Ben şimdi bunları aşama aşama yapmaya başlıyorum inşallah. Canlarım, soğanımı incecik doğradım. Biraz yağ koyuyorum. Çok yağlı olmaması gerekiyor içinin. Soğanlarım pembeleşti. Şimdi kıymamı veriyorum içine. Kusuruma bakmayın, kadasını aldıklarım kendi kendime çektiğim için.
Aman canlarım, aman canlarım, sabır, sabır, sabır. Sabırdan başka hiçbir çare yok. Allah'ımıza şükürler olsun, elhamdülillah. Canlarım, içinin yağsız olmasına dikkat edin. Yağlı olursa zor olur. Kavuşturamazsınız. Suyunu çekti kıymam, soğanım. Şimdi tuzunu biberini ilave ediyorum. Bir kaşık toz biber, bir kaşık tuz. Sevenler başka baharatlar da ilave edebilir. Karabiber, kimyon koyanlar oluyor ama ben sade yapacağım. Cevizli olduğu için baharat pek yakışmıyor gibi sanki. Maşallah maşallah çok güzel oldu içim. Şimdi maydanozunu katıyorum. Cevizini katıyorum. Ocağımın altını kapatacağım, kapatacağım şimdi canlarım. Tavamdaki iç harcımı başka bir geniş kaba boşaltacağım ki hemen soğusun diye. Bak hamurum çok güzel oldu. Şimdi yumurtasını kıracağım inşallah. Ununu katacağım. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Bir bardak da unumu ilave ediyorum. Şimdi iyice yoğuracağım canlarım. Elinizi suya batırın.
Hiçbir şey olmaz. Hiç korkmayın. Çok ince olduğundan okunan ezanlar yüzü gözü hürmetine ya Rabbi, dertli derdinden, borçluyu borcundan, bunluyu bunundan, sıkıntılıyı sıkıntısından sen kurtar ya Rabbi, sen kurtar ya Rabbi. Ortalığa dirlik düzen ver ya Rabbi. Şu hastalık, kötü hastalığı üstümüzden al ya Rabbi. Canlarım, şimdi suyum kaynadı. Biraz tuz koydum suyuma. Köftelerimi bırakıyorum içine. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil, Fadime anamın eli ya Resulallah. Şimdi haşlandıkça suyun üstüne çıkacaklar canlarım. Maşallah haşlanan suyun yüzüne çıktılar. Çok şükür. Canlarım, biraz yağ koydum. Salça, pul biber sosunu yaptım. Çiğ köftemi üstüne çıktıktan sonra yedi dakika haşladım. Baktım, kestim arasına, pişmiş. Çok da güzel görünüyor. Yaparsınız inşallah. Afiyet olsun canlarım. Çok güzel oldu. Bugünlük de bu kadar canlarım. İçli köftemi yaptım, haşladım. Sizler daha iyilerini yapabilirsiniz. Maşallah. Ben sizlere güveniyorum. Benim kusuruma bakmayın. Bu kadar oldu yaptım. Rabbim sağlıklı, hayırlı ömürler versin. İşiniz rast gelsin. Dualarınızdan unutmayın. Ben sizlere dua ediyorum canlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin.